Kazandırmasını engellemek için devreye girer dedim. E, sermaye artışında gelinen noktada şöyle bir nokta. E, ikinci sermaye artış kararını e, S P K geri vermiş. E, geri teslim etmiş ve demiş ki başvuruyu.
Başvuruyu iade etti.
Şimdi diyor ki e, S P K bir kere öncelikle e, aldığı bu karar, e, asıl bu karar bence etik olmadı. Çünkü e, S P K e, binlerce küçük yatırımcının da hakkını, yani Galatasaray daha iyi olacakken hakkını e, engelledi. Dolayısıyla bunun hangi çevrelerce yapıldığını ben çok iyi biliyorum dedi. E, onu sordum, kim, hangi çevrelerden bahsediyorsunuz? Siz daha iyi bilirsiniz dedi. Dedim ki ben daha iyi nasıl bilebilirim? Hani e, sonuçta bu konuyu gündeme getiren kişiyi ben size aktarayım dedim. E, işte bir gün otoparka girerken otoparkın bekçisi, e, Galatasaray hisselerinde bütün bunlar oldu, haberiniz var mı Yavuz Bey diye yapınca buraya gelip baktığımızda konu böyle gelişti. Dolayısıyla onu kim yönlendirdi bilmiyorum ama para vermiş dedim. Yani sonuçta e, üç yüz dört yüz liraya aldığı hisse senedi sizin satışınızda aşağılara inmiş ve daha sonra da yüksek oranda sermaye artışla canı yanmış. E, vallahi dedi tabii borsalarda yatırım yapmak gerçekten biraz uzmanlık istiyor. Her önüne gelenin e, bir tavsiye, bir yatırımcı desteği olmadan yatırım yapması gerçekten doğru değil. Çünkü Galatasaray'ın aslında bilançolarına baktığınız zaman sermaye artışımı yapmasının zorunlu olduğunu e, zaten gösteriyor dedi. E, şey birleşme olduğu anda dedi iki yüz elli bir milyon T L e, şeydeydi bu şirket, bataktı. Yani biri başvursa iflasını verirlerdi. Tabii Beşiktaş da aynı durumda ama kimse iflasını vermiyor. Ama biz bu durumu düzeltmek istiyoruz, istedik dedi. Ve bu konuda dedi sadece on altı tane küçük yatırımcı, hepsi aynı kalemden çıkmış dava dilekçelerini verdi. Ben de e, onun üzerine dedim ki peki sermaye artımını neden yapmıyorsunuz? Çünkü S P K sermaye artımını yasaklamadı Galatasaray'a biliyorsun. Sadece kuralları değiştirdi. Nasıl uygulanacak bilmiyoruz, ne yapacağımıza henüz karar veremedik dedi. Ee, ama dedim ki yani buradan bahsettiğiniz üç tane beş tane adam ise e, S P K'nın yeni kurallar zincirinde size diyor ki e, ortaktan ayrılma hakkı vereceksiniz.
Ortaklıktan ayrılma hakkı var.
E, üç kişi ise e, bırakın üç kişiye ortaklıktan ayrılma hakkı verin. E, ama artık öyle değil dedi. Bütün bu yazılan çizilenlerden sonra yatırımcıların kafalarında şüpheler oluştu dedi. E, orada e, hani ortaktan ayrılmak isteyenlerin sayısının çok olabileceğini e, öngörüyorum dedi. Dolayısıyla hani bu durumun biraz yatışmasını ve e, algının biraz düzelmesini yahut da bizim bu konuyu iyi anlatmamızı için bir süreç gerekiyor dedi. O yüzden biraz daha bekleyeceğiz ama e, bu yat- bu sermaye artırımı gerçekleşmiş olsaydı e, Galatasaray yatırımcıları, ben inanıyorum ki önümüzdeki birkaç yıl içerisinde Türkiye'deki hiçbir şirketin kazandırmadığı kadar bir gelire, bir e, değer artışına Katılacaklardı, şey kazanacaklardı. En azından benim şahsi tahminim böyleydi. E, ama e, bu andan sonra, bugünden sonra ne yapacağımızı oturup hep beraber e, bakacağız dedi. Hatta e, peki dedik böyle bir e, şeye e, bu kadar iflas etmiş iki yüz elli bir milyon T L zararlı iflas noktasına gelmiş. Yani Futbol A Ş ile bu ikisini birleştirmesi nedeniyle zararlı hale gelmiş bir şirkette. E, neden şey yapıyorsunuz? E, neden başkan oldunuz? Yani görmediniz mi tabloyu? Size bir fıkra anlatayım dedi. E, işte e, çok havuz düşünün dedi. Havuzun içerisinde timsahlar var dedi. Karşı tarafta da çok büyük bir ödül var dedi. Bu tarafta da genç erkekler var dedi. E, ve o timsahlı havuzu yüzüp geçerseniz o ödül verilecek deniliyor dedi. Ee, sonra e, herkes tereddüt ederken bir delikanlının suya atladığını ve hızlı bir şekilde timsahların arasından yüzerek karşıya çıktığını düşünün dedi. Ee, herkes delice alkışlıyor, bravo bu tehlikeyi göze aldınız filan vesaire diye. Ee, o delikanlı sudan çıkınca arkasına dönüp ilk söylediği şey, ulan kim beni itti bu havuza? Şimdi benim durumum da biraz bu. Yani kim beni bu havuza itti durumuydu. Dolayısıyla e, benim başkanlıkla ilgili e, durumum birazcık da böyle oldu dedi. Yani gelirken tabloyu bilmiyordum demeye e, getirdi. E, bana görev verildi. Ben de e, bu anlamda kabul ettim dedi. E, söylenecek çok şey var e, Ünal Aysal'la ilgili. E, hani e, söz uçar yazı kalıcıdır. E, dolayısıyla gerisini de e, yazıya bırakalım. Ama sermaye e, bir şey de verdiler orada. Sermaye artışıyla ilgili bir e, tablo da verdiler. Hani e, işte e, örnekler verdiler son altı beş altı ayda Ç B S Boya yüzde iki yüz, Garanti Yatırım Ortaklığı beş yüz, Garanti Yatırım Ortaklığı'nın diğeri altı yüz on dört, Işıklar Holding yüz, yani yüksek oranlı sermaye artışlarını. E, ben dedim ki yani mesele e, bu ise sizinkisi yüzde on bine denk geliyor, dokuz bin dokuz yüze denk geliyor. E, dolayısıyla Ünal Aysal dedi ki haklısınız dedi. Bunlarla karşılaştırma çok doğru değil. E, çünkü e, biz buna mecburduk yapmaya. Ben mecbur olduğunuz adımları e, zamanında kamuoyuna açıklamadığınız için e, eleştiriliyorsunuz ve S P K'da bu yüzden sizi uyardı deyip S P K'nın e, işte e, yatırımcılara doğru ve e, zamanında bilgilendirmediği metnini okudum. E, o da onun üzerine dedi ki e, bu bizden önceki yönetimle ilgili alınmış bir karardır. Orada da bu kararın çok haklı olduğunu düşünmüyoruz biz ama e, biz e, her türlü adımı e, attık dedi. Peki dedim hisse senedi satmayacaktınız genel kurulda hisse reposu. Evet, bir Rus firmasıyla e, finans kuruluşuyla hisse reposu için başvurduk. Fakat dedi bu hisse reposu için başvurduğumuzda bir gördük ki Türkiye'de mevzuat e, Mevzuat uygun değilmiş. Hatta hisse reposunu yapacağımız beyefendi de yanımda dedi. E, meğerse şu anda Galatasaray'la birlikte çalışan e, bir arkadaşmış. E, kendisi de Rus firmasının Türkiye'deki temsilcisiydi o zaman. E, araştırdığımızda bunun böyle olmadığını gördük. Onun üzerine hisseleri satmaya başladık. O sırada fiyatlar yükselmişti. Dedim yatırımcılar herhalde madalya vereceksiniz. He, haklısınız, vermemiz lazım dedi. Çünkü şu grafikte gördüğün hani şuradan yukarıya çıkış var ya, işte o çıkışı gerçekleştiren yüzde on yedilik hisseye sahip ama küçük bir grup. Bu grup dört yüze kadar yükselttikten sonra Galatasaray satıyor. Çünkü mutfakta geldiğimde bomboştu dedi dolaplar. Sadece bir yerde hisse var. Bir tarafta da e, borsada görülen bir fiyat var. Bu fiyat niye çıktı? Çıkmaması lazımdı. Hani bu fiyatları da niye alıyorsunuz zararlı bir şirkette dedi. Ben de herhalde e, niye alıyor diye sorgulamak yerine aldıkları için onlara şükretmelisiniz herhalde dedim. E, siz de haklısınız dedi <laughs> ve e, bununla ilgili detayları da yarına bırakayım istersen.